Multiplayer ekranlarından selamlar. Bugün güzel haberlerimiz var konuşulacak, tartışılacak konularımız var. Aşağıda dakikaları görebilirsiniz hangi konuyu ne zaman tartıştığımıza dair. İlk gireceğimiz konu Chapter olacak. Normalde Chapter'ı biz hep fiziksel yapıyorduk. Bu sene dijital bir chapter yapacağız. Ve sadece multiplayer kanalında bir şeyler olmayacak. Tüm dostlarımızın da bize iştirak edeceği bir aslında chapter olacak, festival olacak. Programı görüyorsunuz sağ tarafta. O program bu arada değişe, yani değişebilir derken o programın arasına başka şeyler de girebilir. E, sürpriz muhabbetler ve videolar da çıkabilir. Sokrates'i ağırlayacağız kanalda. Çok sevdiğimiz bir kendileri efendim oluşum, medya. E, onun dışında e, Jahrein kendi kanalında e, meslek erbabıyla alakalı bizim chapter kapsamında bir şey paylaşacak. İşte Ferit olacak, Tuna olacak, Batu olacak, kendi müzisyen olacak. Yani hani herkesin böyle kalabalık bir şekilde bir araya geldiği kendi kanallarından hem bizim kanaldan hem onların kanalından paylaşım olacak bir durum olacak. E, bununla ilgili detayları hem bu arkadaşların sosyal medyalarından hem de bizim sosyal medyalarımızdan takip edebilirsiniz. Programı zaten paylaştık. Detaylar için de açıklama kısmında chapter linki var. E, o linkten de kendiniz programı görebilirsiniz. E, şimdi bu seneki chapter'da biz kendi yapacağımızdan bahsedelim aslında. Bir bilgi yarışması olacak cumartesi günü. E, bu bilgi yarışması tam böyle geyik bir bilgi yarışması. Aslında biraz da izleyicileri test edeceğimiz bir bilgi yarışması olacak. Hepinizin katılım göstereceği bir formatta yapmaya çalıştık onu. Bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum ben o formatta.
Yani multiplayer izleyicileri ne kadar bilgili diye bir ölçüm yapmış olacağız.
Hani ulan biz... Aynen. Aynen. Baktık ulan bizim izleyiciler cahil, kanalı kapatıp gideriz yani. E, baktık bizim izleyiciler çok biliyor. Biz kanalı kapatıp gene gideriz yani biz bilmiyoruz diye. <laughs> Her türlü
Bu, bu iddiayı konuşalım bence o gün. Yani atıyorum yüzde altmış başarı varsa ya da yüzde elli bir limit belirleyelim. Ona göre bir aksiyon alınsın.
bunu düşünelim. Program başlarken söyleriz. Hani aksiyon alacağımızı. Her türlü kanalı kapatıyoruz ama onu söyleyelim. <laughs> Kanal kapanıp gidiyor. Ee, onun dışında hani bizim bu kanalda yapacağımız şeylerden bir tanesi de Koray ve ben e, Sokrates'i ağırlayacağız bu kanal üzerinde. Onlarla bir yayıncılık üzerine sohbet edeceğiz. Ben engin spor bilgilerimi onlarla paylaşacağım ki biraz hani biraz bilsinler, biraz öğrensinler diye. Yok, hiçbir engin spor bilgim yok. Michael Jordan'ın belgeselini seyrederek bilgi kattım kendime sadece. Last Dance, o kadar. Başka bir şey bilmiyorum.
Olsun, o da güzel. O da bir bilgi.
O da bir bilgi ya, olsun ne olacak. Genel olarak programımız budur efendim. Yani chapter ile alakalı. Müsait olan herkesi bekleriz. Tabii asıl videomuz, yani bu chapter'ın açılışı olacak videomuz bizim için daha farklı ve özel bir video olacak. Yeni bir döneme giriyoruz videosu. Evet, kanalı kapatıyoruz. <laughs> Yok lan.
<laughs>
<laughs> Kapatmıyoruz, kapatmıyoruz. Ee, aslında biraz multiplayer kimdir, nedir'in e, genel perspektiften göreceğiniz video olacak. E, aslında üçümüzün sahibi olmadığı bir şirket olduğunun bazıları için artık anlaşıldığı bir şey olacak. Yani e, patronu
Evet, karanlık işleri ortaya çıkaracağız.
aynen, patronu ağırlayacağız bu videoda. Yani multiplayer'ın patronlarından birini ağırlayacağız videoda. E, onu da ilk defa kamera karşısında görmüş olacaksınız aslında.
Aynı zamanda hani senelerce multiplayer'e bir şekilde katkı sağlamış, bağ kurmuş insanların da böyle ufak ufak gözüktüğü bir belgesel tadında da bir içerik olacak.
E,
Bir de hani sürpriz diyelim, bu yeni, yani multiplayer'ın dünü, bugünü ve yarını, yarını hakkında bazı sürpriz duyurularımız olacak.
Evet, Tunca hype'ı yarattığına göre geçelim. Teaser'ın teaser'ı.
<chuckles>
Ee, en sevmediğimiz şeyi yaptık şu anda. Teaser'ı tease ettik şu anda. <laughs> O zaman gelelim Avengers'la başlamak istiyorum muhabbete. Avengers'la alakalı yeni bir video ortaya çıktı. Bu video YouTube'da liste dışı paylaşılan bir video oldu. Neden bilmiyorum. Yani public yayınlamamışlar. Ee, ve insanlar bayağı sinirlenmiş bu videoya. Yorumlara da baktım. Ee, şimdi neden sinirlendiklerinden önce videoda elimizde ne var ondan bahsetmemiz gerekiyor. Ee, video Avengers'ın aslında yapısını, genel yapısını bize çiziyor. Şimdi Avengers nasıl bir oyun olacaktı? İster co-op oynayabilecektik, ister tek başımıza oynayabilecektik. Karakterlerimiz olacaktı. İşte Thor, Kaptan Amerika, Hulk, işte e, Miss Marvel gibi karakterlerimiz olacaktı ve bu karakterleri oynadıkça upgrade edebilecektik, kostümize edebilecektik. Ama oyun bundan bahsediyor. Kostümize edebiliyorsunuz şey var diye. Ama benim en çok merak ettiğim hikaye akışını nasıl verecekler? Yani hikayeye çok titiz çalıştıklarını söylemişlerdi. Seslendirme kadrosu çok güçlüydü. Fakat benim bu gördüğüm şey hiç hoşuma gitmedi, kafama da oturmadı. Diyor ki videoda, şimdi iki farklı göreviniz olacak diyor. Bir tanesi solo mission'lar olacak diyor. Tek başınıza oynayacağınız ve karakterlerin e, anlatacak, tek bir karakterle oynanacak görevler olacak diyor. Bir tanesi de co-op olacak diyor. Yani Warzone görevleriymiş onlar. O görevlerde de ister co-op oynayabileceksiniz dört kişiye kadar, ister yine tek başınıza oynayabileceksiniz. Yani co-op oynamak zorunda olmayacaksınız onları da diyor. Ve fakat biraz karman çorman, yani hangi görev en başta yapılacak, hangisi sonra yapılacak falan belli değil. Yani bir garip bir karman çormanlık var orada. Haritadan görev seçiyorsun, yapıyorsun gibi bir şey var ortada. Şimdi bu benim kafama oturmadı. Yani böyle doğrusal giden bir hikaye yapmayacaklar anladığım kadarıyla. Onun yerine biraz daha böyle rastgele yapılacak bir şey olacak gibi. E, ama her seferinde şey demişler. Yaptığınız her görev hikayeye hizmet edecek bir görev olacakmış. Yani hikayeyle alakalı bir şey.
Evet.
Ya şimdi lan bu kolay bir şey mi lan bunun dengesini yapmak? Hem kaliteli bir hikaye vereceksin hem rastgele adam görev yapacak. Ya bu
Ya
Abi.
biraz dağınık bir şey çıkacak gibi.
Zaten hep onu konuşuyorduk ya, bu oyunun hani temel sıkıntısı ya da aşması gereken engel denge. Hani hem görev yapısı hem de karakterler olarak da bu kadar böyle olağanüstü güçlü bütün karakter, karakterleri aynı oyuna sokup hepsiyle oyuncuyu oynatmak ve efektif bir hani oyun tecrübesi sunmak çok kolay değil.
Evet.
Evet.
Evet değil. Yani
Ve şey de var. Çok pardon. E, bu vaat aleyhlerine işleyecek bir şey de olabilir. Şimdi çok muğlak bir şey çünkü. Yaptığınız her görev e, oyundaki ilerleyişinize etki edecek yani diyor. E, mesela şu da aslında bu söylediklerinin aynısı Mafia üçte var. Nasıl var? E, tekrara bağladığı, sürekli mekan basıp işte e, aynı şeyleri yaptığın şey aslında hikayeni ilerletiyor. Onları yaparak hani görevi tamamlıyorsun. Yani böyle sıkıcı, tekrar eden bir gameplay'le de çıkabilirler bunu söyledikleri. Yani oraya da çekilebilir bir şey. Çok muğlak bir şey söylüyorlar çünkü. Hani side quest'ler de ana görevinizi ilerletiyor gibi bir bir yere çıkıyor o söyledikleri şey ve çok tehlikeli. Tabii ki demek, demeye çalıştıkları bu değildir diye umuyoruz ve tahmin ediyoruz ama böyle kapalı üstü kapalı söylediğin zaman benim aklıma kötü şeyler geliyor mesela.
evet. <laughs> Bak.
Ya Gamescom'da oynadığımızı beğendik ama o sadece bir tane bölüm yani. Belli
Açılıştı bayağı yani.
Açılış.
kahramanlar değerlendirmek açısından çok böyle efektif olmaz onu değerlendirmek genel yapı hakkında.
Ben size Söyleyeyim mi ne olacağını? Bak net olarak bu oyundan hissettiğim şeyi söylüyorum. Mafia üç. Mafia üçün de açılışı ilk iki saati çok güzeldi.
Değil mi?
Çizgiseldi, lineerdi. Böyle bir şeyler vardı oyunda. Geri kalanında hep aynı şeyleri yapıyordu. Bana bu oyunun...
Shadow of War da öyle mesela.
Ha, Shadow of War. Mesela bana bu oyunun hissettirdiği şey açılışı güzel yapacaklar ki açılışı oynadık biz Tuncay'la beraber. Hani frame rate sıkıntısını bir kenara koyuyorum. Bir demoydu sonuçta oynadığımız. E, ama onun dışında bölüm güzel kurgulanmış bir bölümdü. Yani hareketliydi, heyecanlıydı, farklı karakterler falan vardı. İyi bir kurgu çıkarılmıştı ortaya. O bölüm güzel ama bence ondan sonraki bölümlerde devamlı sizin de dediğiniz gibi aynı şeyleri farklı yollarla kestiğimiz bir oyun çıkacak gibi olacak.
Evet.
E, çünkü şöyle bir şey var. Yani çok fazla Avengers havası var bu oyunda. Hani Avengers havası var diyorum, pardon. Anthem havası var.
Evet, neden acaba? <laughs>
<laughs> Çok fazla Anthem'in o boş görev kovaladığın havası var. Öyle Anthem'de bir arada kalmışlık vardı ya oyunda.
Evet.
Ne yapacaklarını bilemeyip hiçbir şey yapamamadıkları bir dünya. Bunda da onu hissediyorum. Hatta yorumlara bakıyorum şu anda. Abi yorumlardaki şeyleri söylüyorum. İlk yorum şu. Belli ki e, bu oyunun marketing takımı, yani pazarlama takımı oyunu kimsenin almasını istemiyor. İlk yorum. İkinci yorum e, frame rate gerçekten müthiş. İkinci yorum bu. Frame rate bu arada hakikaten videoda kötü. Üçüncü yorumu söylüyorum. Anthem Marvel Edition e, Iron Man'le beraber oynanabilir durumda diye dalga geçmiş. Yani herkes inanılmaz şey negatif bir şey yorumda bulunuyor oyunla alakalı.
Negatif.
Ee, bir de biri şey demiş mesela, ben bunu bilmiyordum. iki bin on dokuzda gördüğümüz videonun aynısı bu demiş biri. Ee, öyle mi acaba bu hakikaten de bilmiyorum. Yani video yeni yüklenmiş ama
Ya bana tanıdık geldi görüntüler. Hani belki daha önce kullandıkları materyalleri birleştirmişlerdir farklı bir kurguyla.
şey sahnelerini görmemiştim ya. Miss Marvel'la Miss Marvel'la bu kadar Miss Marvel'ın bazı sahnelerini ben ilk defa gördüğüm gibi geldi bana.
Bazı görüntüler aynıydı.
Ama Miss Marvel karakteri ilgimi çekmediği için ben onunla ilgili bir şey izlememiş de olabilirim, bilmiyorum.
Ya eskiyle yeni karıştırılmış bir video gibi geldi bana da. Yani evet, gördüğümüz şeyler vardı. Net tanıdık gelen yerler vardı ama yeni şeyler de var gibi geldi. Ee, bilemiyorum. Onu da, daha net detaylı bakmak gerekiyor. Da yani ya şu, şu söylenenlerden hakikaten insanların negatif olmasını da hani gene anlayabiliyoruz.
Olabilir.
Sanki en sonunda başlangıcı çok titiz, çok hakikaten düşünülerek iyi tasarlanmış bir oyun ama ondan sonra abi oyun bitmeyecek, hadi hani e, bir şekilde içerikle dolduralım, ondan sonra devam etsin bitsin falan na dönecek bir oyunmuş gibi geliyor. İnsanlar bazı işte kimisi bizim dediğimiz gibi Mafia üç tarafına gidiyor, kimisi Shadow of War'a gidiyor, kimisi Anthem'e gidiyor vesaire. Hani hep olumsuz şeylere e, ne derler onun da, olumsuz tecrübeleri canlandırmış, bize heyecanlandırması gereken bir paylaşım. O üzücü oldu ama bakalım.
Bence bu oyun e, şey konusunu iyi yaparsa bizi tatmin etmese bile bayağı bir oyuncu kitlesi yapar ki o konunun üzerine bayağı eğiliyorlar gibi. E, kostümizasyon ve farklı dövüş stilleri. Çünkü e, daha önce de bize göstermişlerdi bunu Gamescom'dayken.
Evet.
Yetenek ekranları e, bayağı farklı şeyler vaat ediyor. Yani her karakterin mesela senin Iron Man'inle benim Iron Man'im arasında bayağı bir sadece görüntü farkı değil, bayağı görüntü farkı da olacak. Bir şey dediler çünkü elli yıllık Marvel tarihinden esinlendiğimiz şekilde bir sürü kostümizasyon imkanı sunacağız insanlara demişler. Ama sadece görüntümüz farklı olmayacak. Ben mesela daha farklı bir kombat anlayışı benimsemişken senin Iron Man'in bambaşka şekilde çalışıyor olacak mesela. Bu farklılık oyunun ömrünü uzatır. Yani bunu geliştiriyor olmak,
Evet.
Ya zaten en
bunu farklı yapıyor olmak. Ama o ha buyur abi.
Sen söyle bitir. Bitir bitir.
O ama o istediğimiz özenli bölüm tasarımları, o hani e, işte story driven dediğimiz hikayesini alıp sürükleyen o bölüm tasarımları içerisinde bizi böyle o herifler ne yapmış dedirttiğimiz şey bu oyunda olmayacak gibi. O yüzden bu oyunu oynarken ne beklediğimizi bilerek yaklaşmak önemli olacaktır.
En kritiği zaten o kahraman hissiyatı. Yani ben atıyorum o karakterlerden bir iki tanesi herkesin mutlaka favorisidir. Yani onlarla oynarken hakikaten o karakter gibi hissedebilecekse ve kendi yorumunu da katacaksa, yani Hulk'u kendi Hulk'u gibi geliştirecekse falan, bence en değerlisi bu zaten.
Evet.
Hikaye tarafında yani böyle bir Avengers filmi izler gibi bir etki yaratır mı ya da hikayesiyle çok etkiler mi? Bana hani çok yüksek bir ihtimal gelmiyor. Daha çok
Ya
Ama o noktaya
böyle oynaması keyifli olacak gibi geliyor. Yani bu kahramanları yönetmek.
ama işte yapımcıların da şöyle bir şeyi var. O noktaya abanıyorlar. Yani o noktaya abandılar. Hani hikaye iyi çalıştı.
Tabii tabii abanmaları lazım.
Seslendirme kadrosu kendi arasında video çekti, paylaştı falan. Böyle seslendirdik, şöyle yaptık diye.
e, bende de olumlu his uyandıran e, en bariz şey hakikaten şey oldu. Ama yani benim hayal ettiğim şekilde mi yapacaklar ondan net şey yapamadım ama bilemiyorum şu anda, ama Spider-Man'de de öyleydi ya, ko- aldığın kostüme göre yeteneklerin de farklılaşıyordu. Hani e, sadece birbirinden farklı olma karakter, yani karakterlerin birbirinden farklı olması mevzusu skin olarak kalmayacaksa ya da sadece skill'lerle e, sınırlı kalmayacaksa, aynı zamanda seçtiğiniz kostümle de gelen bir takım özellikler falan olacaksa, aynı işte Spider-Man'deki gibi, hakikaten o oynadıkça eğlenceli bir şey olabilir.
Şu şu olacak abi, onu da açıklık getireyim. E, Spider-Man'deki gibi direkt kostüm değil, parça parça vücudumuza değiştirebileceğiz.
Ha.
Mesela Iron Man üzerinden bir örnek göstermişler. Yani mesela şurana taktığım bir şey, farklı bir şey takıyorsun, sana farklı bir özellik katıyor bu.
Onu ben yakalamadım.
Hani ya kostümüze edebilmek derken sadece hani kıyafeti giydim değil, aslında R P G oyunu gibi yüksek level'a sahip ekipman düşürmek, yani loot da var oyunda. Hatta bence loot önemli bir nokta olacak oyunda.
Ha o
Yani aslında loot odaklı aksiyon oyunu bu.
o o o O skinler aslında skin değilmiş, lootladığınız şeyler miymiş? Ben onu anlamamıştım.
Skin de var. Skin de var ayrıca.
Ha eyvallah.
Tamam, bu muhabbete çok girmeyin bence.
Kostümize edebiliyorsun. Niye?
<laughs>
Ha.
Ya skin var biliyoruz da <laughs> falan diye ben.
Yani çok peş peşe gelince o skinler, o skin. <laughs>
Bak senin skin de var ayrıca oyunda. <laughs> Hiç böyle düşünmemiştim. Allah belanı versin. <laughs> Vermesin pardon. Ee, neyse Tunca'nın skiniyle senin skinin farklı olacak. Ee, ama onların dışında parça parça kendini kostümize edip şey yapabileceksin. Yani R P G gibi loot parçası düşürüp e, kasabileceksin karakterini.
Eyvallah.
Avengers'ta bahsettiğimiz video altı ay önce yayınlanmış.
Allah. Geçelim diğer haberimize. Last of Us iki ile alakalı dün yayın yaptık. Onunla ilgili çıkan bir haberde oyunun boyutunu ortaya serdi. Oyun yüz gigabayt olacakmış yüklendikten sonra. İndirirken de yetmiş sekiz nokta üç gigabayt indirecekmişsiniz diye bir sızıntı çıktı. Ee, anormal değil yani.
Bugünlerde artık yavaş yavaş normalleşen bir rakam olmaya başladı bu.
Evet, biz artık kabul ettik.
Tabii canım, yani öyle bir oyun ne kadar olabilir ki?
Türkiye olarak. Yani evet. Yani dün gördüklerimizden sonra yüz gigabayt bana şey gelmedi.
Yani şu noktada.
R D R iki de yüz gigabayttı. Last of Us'ta normaldir yüz gigabayt olması. Son olarak da dün yayında değindik ama bir daha şu dedikoduya girmek lazım. üç Haziran'da PlayStation beşin gösterileceği söylentileri çıkıyor. Bu söylentiler güçlü kaynaklardan geliyor. Ee, ama resmi doğrulama olmaması ve üç Haziran'ın birkaç gün sonra olması bende büyük şüphe uyandırıyor. Yani hani iki Haziran'da mı duyuracaklar bunu? üç Haziran'da geliyoruz diye, yoksa hafta sonu mu duyuracaklar? Merak ediyorum.
Ya şey olacakmış zaten, hani doğrudan böyle çıkış tarihi ya da fiyat da vermeyecekmiş anladığım kadarıyla. Daha çok böyle, e, PlayStation beşe çıkacak oyunlar ve bu oyunların oynanışlarının gösterimi üzerine daha böyle bir şov ağırlıklı bir şey olacakmış galiba.
Böyle bir şov beni etkiler. Ama ben böyle bir şov olacağını düşünmüyorum.
E, herkesi etkiler.
<laughs> Yani bence ben hala da PlayStation beşe çıkacak oyunları e, Last of Us'tan önce göreceğimiz konusunda şüpheliyim. E, yanılıyor olabilirim. Göreceğiz. Yani umarım gösterirler. Ben görmek isterim. E, ama benim tahminim şöyle bir şey olacak bir yönünde. Konsolu şey yapıp hani konsolu gösterdikleri bir video bile olabilir belki bu. Hani canlı yayın değil de işte konsol bu diye bir dakikalık video yayınlayıp konsolu böyle çok kısa gösterdikleri video bile olabilir üç Haziran'da.
Evet.
O, o bana yetmez ya. Zaten teknik detayları anlattılar.
Bana da yetmez de.
Sırf görünüşünü de görmek için.
E, hayır bana da yetmez.
Yani mutlaka bir oyun olmalı bence.
Abi bana da yetmez ama şöyle bir şey var. Bunlar o teknik konuşma var ya, Road to PlayStation beş diye S S D anlatmışlardı bize.
Evet.
Onu bile önceden hype'ladılar. Yani hazır mısınız geliyor falan diye. Yani şimdi üç Haziran'daki ile ilgili hiçbir şey söylemediler daha. E, üç Haziran'da olacak bir şey büyük bir şey olacaksa bence önceden duyurmaları gerekir ki insanların bir içi kıpraşsın, gazı alsın. Hele öyle büyük bir şey yapacaklarsa. Ya öyle büyük bir şey önden duyurmamış olmaları bana bir garip geliyor.
E, bu arada Ağustos'ta da bir State of Play olması planlanıyormuş yani söylentiye göre. Orada da yeni nesil oyunlara ve mevcut nesil için çıkacak oyunlara yer vereceklermiş.
Bak o Ağustos mantıklı.
Ama sadece bu değil yani. Aynı söylenti içerisinde yakın zamanda, e, PlayStation beş oyunlarını gösterecekler. Bir de üstüne Ağustos'ta daha kapsamlı göreceğiz gibi anlatmış.
Bakalım. Var mı oğlum senin de?
Artık görelim.
Heh, yani evet.
Yani <laughs> benim, benim tek ekleyeceğim o artık. Çünkü yorulmaya da başladım. Hani ya şey var, siz, siz, siz benden daha heyecanlı takip ediyor da olabilirsiniz.
<laughs>
Sonuçta yani kullanan insan olarak da ben birazcık daha merak ettiğim için, öyle uzaktan ilgilenen bir insan olduğum için. Ama sürekli bir şeyler konuşuyoruz. Ama sadece konuşmakla kalıyor ya. Hani ta-, tabii Ghost of Tabii de Ghost of Tsushima'yı gösterdiler, Last of Us'ı gösterdiler.
Yani kontrolleri gördük. Detayını gördük.
Hani o gömmek için söylemiyorum bunu tamamen de artık konsolun kendisiyle alakalı bakın zaten çıkacak, az kaldı yani. Hani birkaç ay kaldı artık, verin bir konsolu verin, ekstradan çıkış oyunlarını verin. Hani şu bilgileri alalım artık. Ben çünkü ben bile sabırsızlanmaya başladım. Bekleyenler nasıl sabırsızlanıyor kim bilir yani.
Ya evet, bir yandan da herkesin kafasında şey işareti var tabii. Hani normal fiyat açıklansın da biz Türkiye fiyatı için tahminde bulunmaya başlayalım artık.
Ha. Of.
Bak tahmin. Çünkü Türkiye fiyatı açıklanmayacak resmi olarak hemen.
Arkadaşlar hiçbir plan yapmayın. Türkiye fiyatı açıklandığı gün bir hafta onu konuşacağız. Başka hiçbir şey değil.
Evet.
Bir hafta onu konuşacağız. Şöyle olursa ne olurdu, böyle olursa ne olurdu.
<laughs> Bir hafta bak bir hafta
Şuradan alırsak nasıl olur, buradan alırsak nasıl olur.
bir hafta boyunca canlı yayın yapalım her güne. İlk gün fiyatı tartışalım. İkinci gün o parayı nasıl toplayabileceğimizi tartışalım. Üçüncü gün o parayı toplamak için yaptıklarımızı tartışalım.
<laughs> Abi başlığı da buldum.
Böyle bir döngü.
Road to PlayStation beş. Hani <laughs> ama tamam yani aynen Türkçe söylediğimiz şekliyle.
Vay güzel. Bak.
Hani Road to PlayStation falan diye yani. Çünkü Türkiye'deki adamın derdi o olacak. Hakikaten PlayStation'a nasıl ulaşırım? PlayStation'a giden yol.
Aynen.
<laughs>
Vallahi evet ya, PlayStation beşe giden yol diyebiliriz mesela.
Xbox, Xbox da olur. Microsoft kızma bize yani gerekirse.
O zaman şimdilik bizden bu kadar diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Chapter'a da bekleriz hepinizi.
Chapter'da görüşürüz.
Görüşelim chapter'da.